Bolu'nun Mudurnu ilçesinde, Kovucak köyünün sessiz ve yıllardır kimsenin dikkatini çekmeyen bir noktasında, Türkiye'yi günlerce meşgul eden, hiçbir açıklamanın yapılmadığı, esrarengiz bir kazı başlatıldı. Bu kazı, iki bin yirmi üç yılının sıcak bir yaz gününde, hiç kimsenin beklemediği bir anda başladı. Sabahın erken saatlerinde köye siyah camlı araçlar girdi. Ardından iş makineleri, jeneratörler ve güvenlik görevlileri bölgeyi kapattı. Köylüler, o gün hiçbir şeyin normal olmadığını anladı. Ve kısa süre sonra öğrenildi ki, kazı, Bolu Cumhuriyet Başsavcılığı'nın özel talimatıyla yapılıyordu. Fakat talimatın nedeni, dosyanın içeriği, yürütülen soruşturmanın kapsamı, tam bir sır olarak kaldı. Sol tarafı gösteren büyüteç kazı neden gizliydi? Kazı çalışması, yaşlı bir çiftin ahırının altında yapılıyordu. Gün boyunca işçiler içeri giriyor, dışarı çıkıyordu, gece olduğunda projektörler yanıyor, jeneratörlerin sesi tüm köye yayılıyordu. Ancak kazının çevresi şeritlerle kapatılmıştı. Jandarma nöbet tutuyor, gazeteciler alana yaklaştırılmıyor, köylüler kendi arazilerine bile giremiyordu. Bu durum, halk arasında büyük merak uyandırdı. Çekiç ve İngiliz anahtarı maden işçilerinin getirilmesi. Kazıya katılanların sıradan işçiler olmadığı kısa sürede ortaya çıktı. Bölgeye Türkiye Taşkömürü Kurumu'ndan, yani profesyonel yeraltı uzmanları ve maden işçileri getirildi. Bu, kazının sıradan bir toprak kaldırma işi olmadığını gösteren ilk işaretti. Kazı giderek derinleşti. Haber sitelerine göre on altı metreye kadar inildi. Bu derinlikte bir çalışma için özel istasyonlar kuruldu, ahırın içi desteklendi. Çünkü daha fazla kazılırsa çökme riski vardı. Ama derinliğin artmasıyla birlikte söylentiler de artmaya başladı. Konuşan kafa silüeti köylülerin anlattıkları. Köylüler farklı şeyler gördüklerini söyledi. Kimine göre ahırın altında eski bir tünel vardı. Kimine göre topraktan sandık benzeri bir cisim çıkarılmıştı. Hatta bazıları kazıdan bir gece önce bölgenin tamamen kapatıldığını ve işçilerin sabaha kadar çalıştığını anlattı. Bazı köylüler şunu iddia etti: gece yarısı bir kamyon geldi. Bir şey yüklendi ve sessizce götürüldü. Ancak bu iddiaların hiçbiri resmi olarak doğrulanmadı. Konuşma balonu yetkililerin sessizliği. Kazıyla ilgili konuşması beklenen hiçbir makam, ne bir açıklama yaptı, ne de çıkan söylentileri yalanladı. Savcılık soruşturması nedeniyle, kazı hakkında bir süre sonra yayın yasağı getirildi. Bu da gizemi daha da büyüttü. Gazeteciler neyin arandığını bilmiyordu, köylülerin anlattıkları ise bir puzzle'ın dağınık parçalarından ibaretti. Peki ne aranıyordu? İşte bu soru hala cevapsız. Kimi define olduğunu söyledi, kimi eski bir mezar ya da lahitten bahsetti, kimi de bunun adli bir vaka ile ilgili olabileceğini düşündü.
Hatta mahzen, gizli tünel, eski yapı kalıntıları gibi söylentiler yayıldı. Ancak hiçbir resmi açıklama yapılmadığı için bu iddialar sadece iddia olarak kaldı. Akan kumlu kum saati kazının aniden bitmesi. Kazı üç ay sürdü. Sonra bir gün, her şey aniden durdu. Makineler toplandı, maden işçileri alandan çekildi, güvenlik şeritleri kaldırıldı ve ahırın altında, zemininde büyük bir çukur kalmış halde, kazı sessizce sonlandırıldı. Ne çıkarıldığı, neden kazıldığı, neden durdurulduğu hala bilinmiyor. Süslü siyah soru işareti bugün geride ne kaldı? Bolu'daki bu gizemli kazı, Türkiye'nin yakın dönem en ilginç olaylarından biri olarak hafızalara kazındı. Hala cevaplanmamış bir soru var. O ahırın altında ne vardı? Define mi? Tarihi bir yapı mı? Adli bir bulgu mu? Yoksa hiç kimsenin bilmesini istemedikleri bambaşka bir şey mi? Bilinmiyor. Ve belki de uzun süre daha öğrenilemeyecek.